Evet.
Evet, başka bir izleyicimiz şöyle bir soru sormuş hocam. Ee, İslam fıkhına göre nikah nasıl kıyılır? İslam'a göre nikah nasıl kıyılır? Şartları nedir?
Nikah Allah'ın emriyle, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetiyle, işte İmam-ı Azam'ın içtihadıyla diyoruz. Şahitlerin huzurunda iki taraf kendileri varsa iki şahit gerekiyor ayette. İki tane erkek veya bir erkek iki kadın. Akıl baliğ olmuş Müslüman iki erkek veya bir erkek iki kadın baliğ, baliğ olmuş. Bunlar şahit olacak. Evlenenlerin de kendileri buluğa ermiş olacak ki hani fıkhında kendi başına evlenebilsin. Şahitlerin huzurunda işte tabii ki orada bir hoca oluyor, işi bilen birisi idare ediyor. İşte erkek tarafına soruyor, kız tarafına soruyor. Önce kız tarafına sorulur ki kendini filancıya, filan şahsın oğluna ismini söyler. Yanlış olmasın diye. İşte filan şu kadar mehir karşılığında verdim mi? Zevceli hanımla verdim mi? Verdim diye üç defa sorar. O da verdim der, verdim der. Karşı tarafı da söyler işte filancının kızını zevceli hanımla aldın kabul ettin mi? O da aldım kabul ettim der. Bunu üç defa tekrar eder ki tam sağlam olsun. Bu sözler ikisinin sözü oradaki şahitlerin aynı anda duyması gerekiyor. Biri biraz sonra gelip söylese olmaz. Aynı anda karşı karşıya. Ya burada evlenenler ikisi orada olacak ya da kızın vekili olacak. Kız oraya çıkamıyorsa, yani orada mahremler yoksa çıkamıyorsa o zaman ne var? Vekil tayin eder veya kapı arkasından sesini tanırlar. Bu kız bu kızdır bilirler. Kim kimle evlendiği belli olur. Bu şekilde garanti şekilde iki şahidin şahitliğiyle beraber evlilik oluyor. Evlilik esnasında mehir konuşulmasa bile erkeğin mehir vermesi vaciptir. Farz, yani şarttır. Kızın hakkıdır o. Kıza verilecek. O başlık parası değil. Sonra da tabii ki kadın mehrini hibe edebilir veya sonra verebilirsin diyebilir. Mehir evlilik akdi olur olmaz erkek üzerine vacip oluyor. Ödenecek inşallah. Mehir bir maldır yani. Bir mal karşılığında bir şeydir. İşte altındır, eşyadır falandır filandır. Yani değeri olan bir şey olacak. Değersiz bir şey yani mal sayılmayan içki mesela olsa olmaz. Domuz eti olmaz. Ölmüş bir hayvan eti olmaz. Mal olacak. Mal olabilen şeyler mehir olarak geçerlidir. Nikah akdi böyle kolaydır. Aldım kabul ettim deyince tamam. Boşamak da böyle kolay oluyor. Boş sözünü söyleyince kadın boşanmış oluyor. Dikkat edelim, ağzımızdan çıkıyor bu işte. işte. Ağızdaki sözün o kadar tesiri var. Mesela sattım dediğin zaman bir malı sattım diyorsun. Karşı taraf aldım deyince aldı. Bak mal senin elinden çıkıyor. Aynı şekilde hanımı aldım deyince o da kabul etmeyince kabul etmiş oluyorsun. Bitiyor. O zaman nikah oluyor. Boşadım deyince de boşanmış oluyor. Boşandığı zaman karıya hanıma sormuyorlar ha. Kendin boşadığın zaman boşanmış oluyor. Alırken bak hanım karşı taraf kabul ettim diyecek. Boşamakta kabul etmesine gerek yok. Çünkü o erkeğe verilmiş yetkidir. Tamam mı? Mesela evlenirken veya daha sonradan insan bir boşama hakkını kadına verebilir. Ama diyorlar ki fazla şey yapmayın çünkü hemen boşar. Aile yuvasının sürmesi için ağzımızı sahip olalım. E boşuyor, üç talağı da veriyor adam. Bütün bağları koparıyor. Sonra evleneceğiz tekrar diyor. Biz pişman olduk. E niye boşadın? Oyuncak mıydı bu iş?
Dikkat edelim. Boşan üç talak verdiğin zaman bir daha o kadını alamazsın. Hulle. Başka bir kocaya gitmesi lazım ki o tanışıklı olmaz. O mekruhtur. Öyle bir nikah olmaz. O yüzden dikkat edelim. Aile yuvasını muhafaza edelim. Evet. Elhamdülillah.